Bravo kediler, bravo. Bizim sisteme karşı çıkanlar pişman olsalar da nafile. Bilgisayarcı dediğin benim evime teslim edecek bilgisayarı. Öyle beş on milyar kazanacak. Anladın mı? Karıyı da benim evime teslim etmediler. Şimdi pişman ediyorlar. E, son pişmanlık fayda etmez kedi. Ee, e, nasıl o ayyaşı tasfiye ettik. Ayyaş'ın kızını da tasfiye ettik. Bak. Ee, artık geçmişte kaldı onlar. Bizden bir kuruş para alamazlar. Okay? Do you understand me? Hmm. Bana karşı gelen benim yanımda bir daha duramaz. Anladın mı? Olay bu. Bravo kuşlar. Ben ne Biden tanırım, ne Johnson, ne Clinton. Bizim sistemde hepsini ha, alaşağı edecek sistem var bizde. Bravo kuşlar. Anladın mı? Biz savaşta da barışta da kazanan taraf olduk. Gene öyle olacağız. Okay? Do you understand me? Hı hı. Bir dahaki sefere karıyı bana teslim edecekler. Bilgisayarcı da evime kapıya kadar değil, evin içeriye sokup çalıştıracak bilgisayarı. Okay? Do you understand me? Hmm. Could you tell me what your name is? <laughs> Shoes and bike. <laughs>